Selamlar, sevgiler fantastik severler. Ben Deniz Fantastik Sever Bey. Aldım çayımı kahvemi önüme, geçtim muhabbetimin başına. Sevgili Mr. Sandman'i konuşuyoruz bugün. Daha önceki videolarda ağzınıza takmadıysam şarkıyı bir daha yapayım. Huzurlarınızda pam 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 pam. Şimdi lütfen videonun aşağısına inip hangi bilekliğimi daha çok beğendiğinizi yorumlara yazın. Bugün Neil Gaiman'ın yazdığı Sandman birinci cilt prolüdler ve noktürnleri, prelüdler çok özür dilerim. Prelüdler ve noktürnlerin spoilerlı muhabbetini yapacağım sizlerle. Spoilersız videoyu izlemediyseniz spoilersız video kanalda var. Hatta bir de hop kitaplığından çektim hemen. Şayet videosunu izlemediyseniz E.T.A. Hoffmann'ın yazdığı Kum Adam öyküsünün de spoilerlı ve spoilersız tek bir videoda incelemesi muhabbeti geldi. Onu da izleyebilirsiniz. Ben spoilersız videonun sonundan hatırlıyorsunuzdur izleyenler. Demiştim ki Sandman'i spoilerlı olarak incelemeden önce E.T.A. Hoffmann'ın yazdığı Kum Adam'ı okumak istiyorum. Böylece daha detaylı bir bilgi sahibi olurum. Daha detaylı bilgilere erişebilirim. Sandman mitolojisi, efsanesi, halk efsanesi hakkında demiştim. Ama ve lakin inanır mısınız? E.T.A. Hoffmann da aynı mitolojiyi alıp farklı bir şekilde uyarlayarak korkunç bir hikaye yazmış 40 sayfalık. Yani Neil Gaiman'ın yazdığı Sandman'le alakası yok. Neil Gaiman'ın yazdığı Sandman çok daha sanat sanat, çok daha felsefe felsefe bir Sandman. Sandman'le alakalı spoilerlı söyleyeceğim şeylerin ilki buydu yani. Spoiler değil de işte Kum Adam'la alakalı. Kum Adam çok bağlantılı değil Sandman'e, haberiniz olsun. Daha sonradan E.T. Hoffman'ın yazdığı Kum Adam hikayesine gireyim diyecekleri o noktada durdurayım. İnternette yapacağınız bir araştırma sizi çok daha ileri götürebilir muhtemelen. Ben de zaten bu videoyu çektikten sonra internette araştırma yapmayı planlıyorum. Onun yanı sıra yine de gidip okuyabilirsiniz. 80 sayfalık bir kitap, 40 sayfalık iki tane hikayeden oluşuyor. İlk hikaye Sandman Kum Adam. Dolayısıyla yani çok hızlı bir şekilde okuyup rafınıza kaldırabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Ama diyorsanız ki hayır bugün Sandman'dan bahsetmen için bu videoya geldik. Buyurun size Sandman'dan bahsedeyim. Geçen gün Instagram'da Ethem Onur Bilgiç'i takip ediyorum. Bir hikaye paylaşmış kendisi. Hikayede Sandman'in dizisinin posteri var. Demiş ki gecenin gözlerini koymamışlar. Umarım Netflix bu işi de batırmaz demiş. Gecenin gözlerinden kastı Morpheus karakterinin, ben inatla Dream diyorum karaktere. Morpheus karakterinin çizgi romanda, ne kadar güzel çizgi roman olduğu için de açıp gösterebiliyorum. Ve Morpheus'suz bir sayfayı açtım şansıma. Çizgi romanda gözleri beyazı olmayan şekilde, yani yekpare siyah. Yani şuralarda çok minik, bilmiyorum ne kadar çıkacak kameralar, çok minik beyazlıklar konulmuş göz bebeği olsun diye ama genel olarak yekpare, bütün, tek bütün diyeceğim. Öyle bir hep bütün, hek bütün, hekten falan öyle bir kelime daha vardı. Hekten siyah ve fakat dizinin fragmanını izledik, dizinin posterlerini gördük, dizideki oyuncuları gördük. Dizide böyle değil. Dizide Morpheus karakterinin çok güzel mavi gözleri var. Mavi gözleri hem çok güzel hem çok tatlış hem de aynı zamanda çok korkutucu. Dolayısıyla ben fragmanı izlerken inanır mısınız gözüme çarpmadı bile, fark etmedim bile.
Direkt benim gözümden kaçmış. Çünkü dediğim gibi yani oyuncunun da kendi gözü afilli olduğu için hiç fark etmemişim ben. Ve umarım iyi olur dizide. Fakat bu benim aklıma başka bir soru getirdi Ethem Onur Bilgiç'in paylaştığı bu hikaye. Sandman'in, Morpheus'un vücudunu nasıl yapacaklar dizide? Çünkü şimdi dizinin en yüksek bütçeye sahip Netflix dizisi olduğunu biliyoruz tabii ki de. Ve bunun büyük bir kısmının bilgisayar efektlerine gidebileceğini tahmin edebiliyoruz. Çünkü yani çizgi roman öyle bir çizgi roman. Yani çok güzel panellere, çok güzel çizimlere sahip fakat bu çizimler gerçekçi değil ne yazık ki. Dolayısıyla pratik efektlerle yapılamazlar. Ve yani bu efektlerden bir tanesi de bana kalırsa Morpheus'un bedeni olmalı. Çünkü Morpheus istediği vakit kitabın içerisinde kendi vücudunu büyütebiliyor, küçültebiliyor. Kesin şekil de değiştirebiliyordur. Fakat şekil değiştirmesini görmüyoruz. Sadece anlatım güçlendirmesi için çok güzel bir şekilde çizgilere aktarılmış. Hatta yani Sandman'in çizgi roman olması o açıdan çok güzel olmuş. Sandman'i bana kitap olarak da verseniz ben kitapta Morpheus'u okusam kesin olarak ne denir ona? Vücudu değişebilen bir yaratık hayal ederdim. Hiçbir şekilde ben sıradan bir insan gibi hayal etmezdim Morpheus'u. Fakat çizgi roman olarak okumam daha iyi oldu. Niye? Çünkü gözümün önünde canlanmasında daha başarılı oldu kesinlikle. Çünkü dediğim gibi Morpheus ara ara boyutlarını da değiştirebilen bir şey işte. Mesela bilmiyorum. İstediğim sayfayı açabilir miyim? Fakat Habil'le Kabil bölümü bu. Buraya geçersem John Constantine bölümü aynen. John Constantine bölümünde mesela John Constantine'in Sandman'i ilk gördüğü yerde hemen bir sayfa daha ileri gidersem şurada gösterebileceğim. Önce kapı kadar, daha sonra normal bir insan kadar. Hani yine John Constantine'den daha uzun ama işte kimi zaman saçı daha uzun, kimi zaman saçı daha kısa, kimi zaman yüzü daha kemikli, kimi zaman daha ince, daha uzun vesaire. Proporsiyonlarını da değiştirebiliyor Sandman ya da yani en azından çizimlerde değişebiliyor. Dolayısıyla çok daha rüyavari bir anlatım sunuyor size görsel olarak. Umarım dizide bunu biraz yakalayabilirler. Yani sıradan sıkıcı görsellerle, sıradan sıkıcı fotorealistik görsellerle gitmezler sadece. Bunun yanı sıra diyebileceğim şey, Love, Death and Robots dizisi gibi animasyonlara sahip olsaydı aslında dizi çok muazzam işler çıkabilirdi. Çünkü tam o, bahsettiğim olay tam o. Yani bu psychedelic bir hani görüntüler, işte boyutlar tam anlaşılmıyor. Boyutların anlaşıldığı yerde nasıl böyle havalı bir efekt olsun diye koydum bunu. <laughs> Boyutların anlaşıldığı yerde işte sıkıntılar çıkıyor vesaire vesaire. Sevgili Yusuf, sevgili Eren, sevgili Sıla, kahve ısmarladığınız için teşekkürler. Şimdi bu kahveyi izninizle içeceğim. Zira boğazım ağrıdı konuşmaktan. Kahvem de bayağı güzel olmuş. Neil Gaiman şöyle yazmış kitabın arkasındaki son sözünde. Bu ciltteki hikayelerde eldeki türleri keşfetmek için epey bir çaba harcadım. Deliksiz bir uyku, klasik bir İngiliz korku hikayesi olması niyetiyle yazıldı. Kusurlu ev sahipleri, DC ve EC'nin çıkardığı eski korku çizgi romanlarının konvansiyonlarıyla oynuyor. Düşünde biraz beni düşle, biraz daha çağdaş bir İngiliz korku hikayesi. Cehennemde bir Umut, 1940'ların Unknown'undan bildiğimiz türden bir karanlık fantaziyi yad ediyor. Yolcular, süper kahramanları Sandman'le kaynaştırmaya yönelik belki biraz yanlış yönlenmiş bir çaba.
24 saat hikayeler ve yazarlar üzerine bir deneme, ayrıca yazdığım çok az sayıdaki gerçekten korkunç öyküden biri. Ses ve öfke hikayeyi toparlıyor, kanatların sesi ise kapanış ve seride sahiden bana ait olduğunu hissettiğim ilk hikaye. Kendi sesimi bu hikayeyle birlikte bulmaya başladığımı yazarken de biliyordum, diyor Neil Gaiman. Şimdi küçük küçük yapı söküm yapmak gerekirse dediğim gibi, yapı söküm deniyorsa tabii ki buna elbette. Deliksiz bir uyku dediği ilk baştaki öykü, ilk öykü. Sandman'i istemeden Sandman'in kardeşi ölümü yakalamaya çalışan bir tarikat ve böylece insanların ölmesini engellemeye çalışan bir tarikat. Ne kadar iyi huylu duyuluyorlar aslına bakarsanız ama yine de bir tarikatlar neticesinde. Yanlışlıkla Sandman'i yakalıyorlar. Sandman'i yakaladıktan sonra hapsediyorlar fakat hapsetmelerinin yanı sıra işte biraz bana kalırsa klasik bir İngiliz korku hikayesine benzemesinin sebebi bu. Korkunç bir yaratığı, çok güçlü bir yaratığı bir cam fanusa kapatıyorlar, bodruma kapatıyorlar ve 70 yıl boyunca o cam fanusta duruyor o yaratık ve bazı insanların uykularında problemler cereyan ediyor bu yaratığın burada durduğu süre boyunca. Ve bunun yanı sıra hani bir yandan çok güzel bir şekilde işte çizgi roman dünyasında niye 70 yıldır işte eski çizgi romanlarında DC'nin Sandman diye bir karakter yok, bunu anlatıyor Neil Gaiman. Kusurlu ev sahipleri DC ve EC'nin çıkardığı eski korku çizgi romanlarının konvansiyonlarıyla oynuyor demiş Neil Gaiman. Açıkçası DC ve EC'nin çıkardığı eski korku çizgi romanlarını bilmiyorum. Dolayısıyla konvansiyonlarıyla nasıl oynadığını da bilmiyorum. Fakat kusurlu ev sahipleri benim için çizgi romanın, inanır mısınız, en düşük noktası. Çünkü bana hiçbir şey anlatmadı o hikaye. İzninizle çok küçük bir havalandırmayı kapayacağım. Çünkü bana hiçbir şey anlatmadı o hikaye. Hiçbir şey anlatmadan kastım. Yani Habil ve Kabil var. Tamam, Habil ve Kabil işte bir evde duruyorlar. Daha sonradan Sandman işte bir şekilde o eve gidiyor. O eve gittikten sonra Habil ve Kabil Sandman'i tanıdıkları için, işte Morpheus tanıdıkları için ona yardımcı oluyorlar ve hayatta kalmasına yardım ediyorlar vesaire. Yani ne oluyor şu an, biz hani bu karakterleri biliyor muyuz? Bu karakterler cameo olarak mı geliyor vesaire? Hiçbir şey anlamadım mesela. Çünkü az sonra okuyacağım işte yolcular süper kahramanları Sandman'le kaynaştırmaya yönelik, ki zaten Neil Gaiman da diyor bunu. Belki biraz yanlış yönlenmiş bir çaba diyor kendisi. Hani yolcular kısmında anlıyorsun. Aa okey, DC evreninde geçtiğini göstermek için bazı DC karakterlerini sokması gerekmiş. Neil Gaiman'ın mesela Marslı'yı sokmuş. Mesela onun yanı sıra bir karakter daha vardı orada, benim unuttuğum ismini. Mesela onu sokmuş. Dolayısıyla hani biraz orada alakasız bir yere gidiyor hikaye. Çok küçük bir sürede olsa. Ama nedenini anlayabiliyorsunuz. Fakat bunun yanı sıra dediğim gibi ben Habil ile Kabil'in nedenini anlayamadım açıkçası. Düşünde biraz beni düşle çok güzel bir cümle ve bence en iyi hikayelerden biri. Aslına bakarsanız hikaye biraz düşünde biraz beni düşleden itibaren yükselmeye başlıyor ve epey yükselerek devam ediyor. İşte bu dediğim yolcular bölümü haricinde epey yükselerek devam ediyor. 24 saat çok güzel. İşte ses ve öfke çok güzel. Kanatların sesi çok güzel. Onun dışında Umutlu bölümün adı neydi? Cehennemde bir Umut. Çok güzel. Hepsi çok güzel bölümler. Hepsi yani çok güzel bir çizgi roman benim için. Çok keyif aldım okurken. Ama dediğim gibi Arada sadece yolcularda biraz stabilleşiyor çizgi. Yani durmadan yukarı gitmeye devam etmiyor. Ve Habil'le Kabil'de bence biraz düşüyor. İlk başta epey yüksekten açıldıktan sonra bu 70 yıllık uykuda. Deliksiz bir uyku bölümün adı ama ben 70 yıllık uyku diyeceğim. Çünkü benim <laughs> aklımda öyle kalıyor. 1940'ların anlamından bildiğimiz karanlık fanteziyi yad ediyor. Cehennemde bir Umut. Cehennemde bir Umut'taki aşık atışması freestyle bölümü ne kadar güzel gerçekten de. Ondan sonra Yolcular bölümünde Sandman'le tanışıyor DC karakterleri. 24 saat hikayeler ve yazarlar üzerine bir deneme. Çünkü 24 saat hazırlıyorsanız bir kafeteryada bu deli karakter, yine onun da adını hatırlamıyorum, çok güzel bir şekilde, yani direkt hatta sayfayı da açabilirim aslına bakarsanız ama şuradaydı, açmıştım. Çok güzel bir şekilde bir kafeteryayı etkisi altına alıyor. Kafeteryayı etkisi altına aldıktan sonra görüyoruz ki dünyayı da etkisi altına almış meğerse ve gitgide delice şeyler yaptırmaya başlıyor. Kendisini deli imparator kabul ettiriyor ve insanlara delice işler yaptırmaya başlıyor. Toplumu delirtmeye başlıyor. Ve gerçekten korkunç bir öyküye giderken bir yandan da yazar olma hevesi kuran bir karaktere hevesini yaşatıyor, mutlu ediyor onu. Ama bir yandan da aslında kendisi de bir hikaye yazıp oynatıyor aynı zamanda kafeteryanın içindeki insanları. Dolayısıyla yani burada Neil Gaiman'ın dediği hikayeler ve yazarlar üzerine bir deneme gayet anlaşılabilir bir cümle. Onun yanı sıra ayrıca yazdığım çok az sayıdaki gerçekten korkunç öyküden biri demesini de tabii ki anlıyorum. Çünkü dediğim gibi dünya gitgide deliliğe doğru koşuyor. Bir tane herif var bir kafeteryada. Hepsini, herkesi o delirtiyor ve bir yandan da kendilerine biat etmesini sağlıyor insanların vesaire. Gerçekten korkunç. Sandman gelip haddini bildirene dek. Bir sonraki hikaye Ses ve Öfke hikayeyi toparlıyor. Kanatların sesi ise, çünkü Ses ve Öfke hatırlıyorsunuz, bu ışınlar patlıyor, ışıklar patlıyor. Daha sonrasında havalı çizimlerin sonucunda anlıyoruz ki Sandman artık taşından kurtuluyor bölümü. Kanatların sesi ise seride sahiden bana ait olduğunu hissettiğim ilk hikaye. Kendi sesimi bu hikayeyle birlikte bulmaya başladığımı yazarken de biliyordum demiş Neil Gaiman. Çok net bir şekilde anlaşılıyor bu. Çünkü Neil Gaiman için şöyle derler. Ya Neil Gaiman Sandman'i yazdıkça Sandman oldu ya da Neil Gaiman en başından beri kendini yazıyordu Morpheus olarak derler. Ve bence sadece Morpheus olarak değil, ölüm olarak, Morpheus'un kardeşi olan ölüm olarak da kendini yazıyor Neil Gaiman. Ve son bölüm olan Kanatların Sesi'nde Neil Gaiman'ın bir kendisini görüyoruz. Yani ben bir hikaye yazdım şu anda, çok iyi bir hikaye oldu. Şimdi ne yapacağımı bilmiyorum diyor önündeki hikayeler için Dream'in. Ama bir yandan da kendisine dışarıdan bakıp ne var işte, sonunda sorunların hepsini çözdün. Sorunların hepsini çözdükten sonra hayatında şimdi yeni maceralara atılmanın vakti geldi diyor. Bana kalırsa dediğim gibi Neil Gaiman'ın kendine dışarıdan bakan haliyle konuşması gibi geldi bana son kısım. Ama biliyorsunuz ben böyle overreadingleri çok tercih etmem. Hikaye güzel olmadıkça, hikaye çok güzel olduğu için bunlara da bakabiliyoruz. Teşekkür ederiz Neil Gaiman.
En yakın zamanda ikinci cilt olan Bebek Evi'ni okumaya başlayacağım. Bu biraz daha kalın bir ciltmiş. Ama çok güzel, su gibi aktığı için bir günde 2-3 saatte okuduğum için ilk cildi zannediyorum bu da öyle olur. Sevgili Ahali, bendeniz FSB ve sevgili Bayçovski bu cuma kayda değerde Sandman'in dizisini konuşacağız Netflix'ten çıkan, çünkü cuma günü çıkmış olacak dizisi. Sandman'in çizgi romanının ilk cildini konuşacağız ve Netflix'in en yüksek bütçeli filmi olan yeni çıkmış Grey Man'i konuşacağız. Dolayısıyla hepiniz davetlisiniz. Cuma günü olacak kayda değere. Siz de gelin lütfen, yorumlarınızla katılın bizim muhabbetimize. Onun dışında başka söyleyebileceğim, bize kahve ısmarlayan herkese çok teşekkürler. Siz de bize kahve ısmarlayarak destek olmak istiyorsanız aşağıda Buy Me a Coffee linki var. Oradan sevgili FSB ve Bayçovski'ye bir <laughs> kahve ısmarlayıp videolarda sesinin kesilmemesine ve içeceğiyle boğazını yumuşatmasına yardımcı olabilirsiniz. Görüşmek üzere. İyi günler.